Hafta içi insan ve araç trafiğiyle yoğunluk yaşayan Elazığ'ın gözde cadde ve sokakları sokağa çıkma kısıtlaması ile hafta sonları yalnızlığıyla baş başa.
seksen bir ilde geçerli olan hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasıyla birlikte kentin en işlek noktalarından biri olan Gazi Caddesi sessizliğini korumaya devam ediyor.
Boş cadde ve sokaklar sadece kısıtlamadan muaf olanlara kapılarını açtı.
Kısıtlamanın uygulanacağı süre zarfında marketler, lokantalar, restoranlar ve paket servisler hizmet verebilecek.
Marketler saat on ila on yedi saatleri arasında, lokanta ve restoranlar ise saat on ila yirmi saatleri arasında hizmet verecek. Güvenlik güçleri ise kısıtlamanın devam etmesiyle birlikte şehrin farklı noktalarında denetim gerçekleştirdi.
Sizin? Nereye gidiyorsunuz? Nereye? İyi yolculuklar. Evimize gidiyoruz. Sokağa çıkma yasağı. Ne için çıktınız bugün?
Biraz işim vardı.
Çarşıda ne işin?
Bir yere uğradım.
Maskesiz dolaşma. Tamam, doğru evinize gidiyorsunuz. Sokağa çıkma.
Sokağa çıkma kısıtlaması yarın yani yirmi bir Aralık Pazartesi günü saatlerin beşi göstermesiyle birlikte sona erecek.